Devletin bir kere sanat dalları noktasında destekleri olabilir. Ama devletin tiyatrosu, devletin balesi, devletin sanatçısı olmaz. Ben devlet sanatçısı ifadesine de karşıyım. Devletin sanatçısı,
En çok devlet sanatçısı unvanını Sayın Cumhurbaşkanı verdi, Tayyip Bey verdi.
Tayyip Bey veriyor.
tamam işte ben, müsaade eder misin?
Orhan Gencebay'ı bile yaptı.
Ama siz şu anda ee, bir görüş beyan ediyorum.
Ya, Tayyip Bey yanlış mı yaptı?
Siz zaten bunun karşısındasınız, o zaman siz konuşun. Ya siz, siz bakın, ben devlet kuruldu var yani uzun zamandır bu var.
Tayyip Bey yanlış mı yaptı devlet sanatçısı unvanı vererek?
Yani Cumhurbaşkanı'yla beraber olan bir şey değil. Ben devlet sanatçısı, devlet tiyatrosu, devlet e, balesi gibi şeylerin olmaması gerektiğini ama devletin, devlet kurumlarının bunlara destek verebileceği yönünde e, konuşuyorum.
Çocuklar sanatı nerede öğrenecek hacı? Baleyi nerede öğrenecek?
Sanat, sanat illaki devlet kurumlarında öğrenilmez.
Operayı nerede öğrenecek? Nerede öğrenecek?
Sanat zaten insanın içinde vardır ve öğretilir.
Devletin görevidir. Anayasanın ikinci maddesinde var. Bale, opera.
Şimdi bu noktada müsaade ediniz, müsaade ediniz. Ee, ben efendim Cumhurbaşkanlığı'nın senfoni orkestrası da var, bu orkestralar var.
Hacı bu kafa müzik, müzik, Taliban, Taliban müzik yasaklıyor ya.
Bunlar dinlenebilir, müzik dinlenebilir.
Bunun bir sonraki adımı müzik yasaklama, saz aletlerini, müzik aletlerini kırmadır.
Şimdi bu bir algı yönetimidir. Niye biliyor musun?
Başka bir şey değil.
yirmi sekiz Şubat döneminde benim yazımın ana unsuru dediğim gibi Can Ataklı'nın Sincan Belediyesi'ndeki çocukların değerler eğitimi alırken namaz öğrenen çocuklara cinayet demesi.
Oraya gidiyorsun hızla. Hacı hızla oraya gidiyorsun. Ya eleştirebilir ya, ya Can Ataklı senin gibi düşünmek zorunda mı?
Ha, bak ona gelince eleştirebilir ama bana gelince canım basit konu, ne gerek var?
Kardeşim sen de eleştiriyorsun ama sen yanlış bir şey konuşuyorsun.
Bak eleştirebilir diyorsun. Taliban zihniyeti bu ülkede yirmi sekiz Şubat döneminde vardı.
Ama yanlış. Hacı, sanat insanı insan yapan en önemli unsurlardan biridir.
Çünkü Taliban, Taliban Afganistan'da başörtülü kadınların okula gitmesini engelliyor.
İnsanı geliştirir, zenginleştirir, düşünmesini sağlar, ileriye götürür.
Taliban kadınların okula gitmesini engelliyor.
Ama sen yani biz on dakika sonra diyeceksin ki müzik haramdır, müzik de dinlemeyelim.
yirmi sekiz Şubat zihniyeti de kadınların okula gitmesini engelledi. Sizin gibi insanlar da kadınların hakimlik
Ama beş dakika, on dakika sonra geleceğin nokta orası.
Tek tek konuşalım.
yapmasına bile karşı
Orası ama ya.
Tek tek konuşalım.
olduğunu söyledi. Asıl ilkel kafa burada.
Hayır, geleceğimiz nokta on dakika sonra müzik haramdır.
Müsaade et.
Müziği de dinlemeyelim, sazları kıralım, müzik evlerini kapatalım, tiyatroları kapa.
Bu işte, bu işte koskoca bir ön yargı, görüyor musun?
Evet, evet o ama onu söylüyorsun.
Koskoca bir ön yargı.
Şimdi oradan başladın, kenarından girdin, kenarından girdin, oraya doğru geliyorsun.
Koskoca bir ön yargı. Sen şu anda işte var ya bu zihin ve bu zihniyet yapısı Türkiye'nin maalesef tartışamamasına, maalesef insanların ötekileştirilmesine ve ayrışmasına sebep oluyor.
Ne var bu zihniyette? Apaydınlık zihniyetim benim. Operadan, müzikten, sanattan ne var? Operadan niye rahatsız oluyorsun sen? Hayır, niye rahatsız oluyorsun?
Müsaade et şimdi.
Baleden niye rahatsız oluyorsun?
Baleyi sanat olarak görmüyorum.
Ne ne olarak görüyorsun?
Baleyi sanat olarak görmüyorum.
Ne olarak görüyorsun?
Avrupa'nın bir kültür unsuru olarak görüyorum.
Kardeşim sanat, sanat hiçbir ülkeye, hiçbir ülkeye mal edilemez.
Ve ben bunu sanat olarak görmüyorum. Yapanlara gelince, yapanlara da herhangi bir şekilde siz ilkelsiniz, siz ele demiyorum.
Bir sanat dalının o ülkede çıkması o ülkeye ait olduğunu göstermez.
Onlara da saygı gösteriyorum.
Herkese aittir.
Bak ben söylüyorum sana, saygı gösteriyorum.
Herkese aittir.
Müsaade et şimdi.
Ya ne demek bale sanat değil, opera sanat değil ya?
Efendim sanat olarak görmek zorunda mıyım?
Ya bin dokuz yüz kaç yılındayız hacı?
Aa, yani insanlara neyi nasıl göreceklerini siz söyleyemezsiniz.
iki bin yirmi üç yılındayız.
Bir başkası da ben sanat olarak görüyorum der.
Ben şöyle diyebilir miyim? Ne demek sanat ya? Sen nasıl görebilirsin bunu? Diyemem. Ben bunu derken sen dar bir alanda kalıyorsun. Ben daha geniş bir alandayım. Taliban'ı söyleyeyim.
Hacı, Taliban'a girmeden şunu ifade edeyim bir aranıp. Sen dedin ki Batı'da, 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 yok yok dur bir saniye.
Taliban'a girmeyelim. Taliban kötü bir şöhretle yakalandı geçtiğimiz gün.
Bir de o bir de oraya dağıtmayın dur.
Ha, komutanını, komutanını diyorsun.
Batı'da bat, bir Batı e, sanatı olarak değerlendirdin ama dünyanın en büyük balecilerinden birisi kabul eden Nureyev e, Rusya'nın sanatçısıydı.
Sözcüyle koruma.
Hatırlıyorsun. E, Kuğu Gölü e, oranın e,
Balet.
Tamam.
eseriydi. E, Bolşoy Balesi orada. Yani sadece Batı deyince hani sadece Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de değil.
Tabii buralara da yayılan unsurlar var. Ben sadece
Ama yani bütün dünya, Amerika'da da bu böyle, Latin Amerika'da da bu böyle.
tamam kabul etmiyorum.
Ha ben etmiyorum diyorsun.
Etmiyorum.
Peki.
Beğenmiyorum ve sevmeme hakkımı kullanıyorum.
E sevmeyebilirsin de devletin balesi olmaz demem başka bir şey.
Tamam. Devletin balesi de olmaz. Devletin tiyatrosu da olmaz. Devletin sanatçısı da olmaz. Devlet bunlara destek verebilir. Şimdi Taliban hususunda efendim az önce Taliban komutanının konuyu dağıtıyorsunuz ama efendim işte eşcinsel bir şekilde yakalanması.
Girme girme ona ya.
Bu eleştirilecek ve kara, kötülenecek bir şey ama L G B T'yi destekleyen de C H P bakıyorsunuz.
Evet evet girmeyin girmeyin boş ver.
L G B T'leri bir yandan L G B T'leri destekliyorsunuz, bir yandan da onunla o şekilde yakalananları eleştiriyorsunuz.
Ona girme ya, girme girme. Hacı, hacı hacı girme girme ona müsaade etmiyorum. Boş ver o konuyu kapatın kapatın.
Tamam, tek cümleyle Taliban'la ilgili bir şey söyleyeceğim.
Geçin o tamam. Evet kapatıyoruz konuyu.
Taliban zihniyetini bugün kız çocuklarının okula gitmesini yasaklıyor değil mi?
E sen de çocukları baleye gönderme diyorsun.
Ben karşıyım buna. Müsaade edin.
Operaya göndermeyin diyorsun.
Müsaade edin. Gö- Bakın ne dedim?
Ne zararını gördün operanın, balenin? Ha gerçekten ne zararını gördün?
Gidenlere ilkel demem dedim. Gidenlere ilkel demem.
Ha?
Gidenlere çağ dışı demem. Gidenlere Kur'an kurslarına giden çocuklara cani diyor. O cani diyeni savunuyorsun.
Öyle demiyor ya. Ya bak abartıyorsun. Bak hedef gösteriyorsun.
Ben baleye gidenlere cani demiyorum.
Çarpıtıyorsun. Öyle bir şey demiyor.
Hatta herhangi bir laf söylemiyorum, eleştiriyorsun.
Can Ataklı hiç öyle bir şey demiyor. Hiç ben izledim o videoyu.
Evet, cinayet diyor. Bu bir cinayettir diyor.
Hiç, hiç izledim ben o videoyu. Hiç öyle bir şey demiyor.
Şimdi e,
Pedagojik,
Yaşlarının yaşlar
Taliban bugün,
pedagojik bir durumdan bahsediyor.
ya,
Taliban bugün ama
Evet, çok
yaşlarının küçük ol, yaşlarının
benim şu anda var ya,
küçük yaşlarda kendi
küçük olmasına karşı çıkıyor.
şu
dört beş yaşındaki
kendilerine karar veremeyen
anda işinize gelmediği için,
çocuklar gitmesin diyor.
çocuklarla ilgili bir
bazı fikirlerin
Devletin Kur'an kursları var zaten diyor
eleştirisini dile getiriyor.
söylenmesi işinize gelmediği
Siz
Can Ataklı.
için programın başından beri sürekli araya girerek manipüle etmeye çalışıyorsunuz.
istiyorsunuz ki, istiyorsunuz ki siyasal İslam'a ilişkin Türkiye'de hiç kimse hiçbir şeyi eleştiremesin.
<laughs> Yani niye işinize
Yok öyle
Barış, ya.
gelmiyor ben
Şöyle bir
bir dünya
anlamıyorum.
şey yapalım.
kardeşim.
Hacı, ben şimdi senin tam olarak neden istemediğini halen anlayamadım.
Yok öyle bir dünya.
Ama belli ki sen bu konunun tam özünü anlatmayacaksın.
Söyleyeyim.
Yani şimdi ben anlayamıyorum.
Bak şimdi, sanat bir zevk meselesi değil mi?
Tamam.
Siz her şarkıyı beğeniyor musunuz?
Hayır, tabii ki beğenmiyorum.
Peki ben her yapılanı beğenmek zorundayım.
Beğenmeme hakkım var. Tamam, burada da sorun yok.
Evet, benim de benim de görülen bir şeyi beğenmeme hakkım var ve devletin bu noktada e, bir balesi olmaz
Ama devlete, devlete
Ya göndermezsin, gitmezsin hacı, kimse seni zorla
diyorum. Ama bir saniye. Şimdi gelelim. Bu benim fikrim.
sen başka bir perspektif koyuyorsun ama hacı.
zorla balet yapmıyor seni.
Tamam, perspektifim bu.